Metin Ali ya. Saat kaç oldu anneciğim? Bir kalk kalk, kaç olmuş? Güneş doğmuş. Anneciğim kalksana. Metin Ali. Geç kalacaksın ilk günden okula hadi. Ayıca dağıtmış buraya. Uf, sabah oldu ya. Geç kalacak şimdi. Kaçtır sesleniyorum. Uf, hadi hadi. Metin Ali. Anneciğim kalkar mısın? Oğlum hadi ama. Metin Ali. Metin. Oğlum geç kalacağım. Bak ben beslenmeni hazırlıyorum, tamam mı? Bak sen geceden de çantanı hazırlamamışsın. Atmışsın buraya ama hazırlamamışsın. Hadi kalk. Metin Ali. Oğlum ben çantanı hazırlıyorum. Hadi çabuk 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 kalk. Bekliyorum bak. Ben şunun beslenmesini de çantasına koyayım da. Ya kalkmamış bu daha Metin Ali. Metin. Oğlum kalksana. Geç oldu. Metin Ali. Metin Ali. Oğlum kalksana, geç oldu. Bak ilk günden geç kalacaksın okula. Çantanı da daha şeye doldurmamışsın. Beslenmeni de koymuş şöyle. Kalk kalk oğlum, kalk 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 kalk, geç oldu, kalk. Kalk kalk. Oğlum ilk günden geç kalacaksın, kalksana. Kalk kalk. Hadi hadi, hadi üstünü giy. Hadi çabuk çabuk çabuk. Hadi.
Anne.
Hadi kalk.
Uyandırmasana beni.
Oğlum okula gideceksin, geç kaldın bak. Hadi kalk kalk kalk. Üstünü başını elini yüzünü bir kalk. Hadi. Hadi ya, mıy mıy mıy.
Ya.
Gidiyor, çıkıyor musun oğlum? Çıkıyor musunuz? Metin Ali nerede?
Valla bilmiyorum, en son yatıyor sanırım.
Ya Allah'ım uyuyakalmış. Tamam sen çık, ben tekrar ona bakayım bir ya. Geç kalacak ya ilk günde.
O geç kalıyor, ona dikkat et ha. O az kalkmaz.
Uyumuştur şimdi tekrar. Of. Geç kal. Uyuyakalmış. Metin, Metin, Metin. Anneciğim. Ya tamam kalk. Gece yatmazsan işte böyle kalkmazsın. Kalk kalk kalk. Hadi çabuk çabuk. Oğlum geç kalacaksın. Çabuk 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 kalk kalk. Hadi kalk kalk.
Ha anne.
Hadi kalk kalk. Annem geç kaldın, çabuk gel hadi.
İstemiyorum ya.
Oğlum geç kal. Nasıl istemeyeyim ya, okula gideceksin.
Ya yeter.
Çanta al, çantanı al, çantanı.
Bak kuş da sana kızıyor.
Çanta. Kuş bana kızmıyor, kuş sana kızıyor, geç kaldın. Geç kaldır. Şöyle şöyle şöyle.
Ha.
Tak şunu, tak tak tak. Hadi hadi hadi, geç kaldın ya. Hadi anneciğim hadi. Bak abin gitti ya, tek başına gitti. Hadi hadi.
Ha, dur bir dakika.
Ne bir dakika. Aa, oğlum şaka mısın? Lütfen kalk. Gece yatmazsın işte böyle kalkamazsın. Metin Ali, Metin. Annem lütfen hadi, geç kaldım. Lütfen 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 hadi. Kalk kalk. Hadi ver elini bana, ver elini. Elini ver, elini ver, elini ver.
Anne izinli hasta diyorum şöyle.
İzinli hasta değilsin. Hiçbir şeyin de yok. Hadi.
Hayır.
Hadi. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi.
Ya anne gitmiyor.
Oğlum. Aç, aç şunu, aç hadi.
Oha anne uçak uçuyor. Anne bak.
Ya Ali gider misin lütfen? Oğlum ilk günden geç kaldın zaten. Aç aç aç. Hadi. Hadi iyi dersler anneciğim, hadi iyi dersler. Hadi aç şunu.
Bak açılmıyor.
Açılıyor açılıyor hadi.
Hadi.
İstemiyorum.
Hadi hadi. Hadi hadi anneciğim hadi hadi hadi. Seni şapşik hadi hadi hadi. Gel ayakkabını.
Şapşik.
Evet hadi. Geç kaldın. Hadi bakalım giy ayakkabını giy giy giy. Bir daha öyle gece geç geç oyun oynamak yok oğlum.
Ay.
Erkenden uyuyacaksın. Tamam mı? Hadi iyi dersler. Hadi iyi dersler hadi. Hadi görüşürüz.